Herkese merhabalar arkadaşlar.
Günlerden oluşan tepeye çadır
Bugün e, çim adam getirmedim. Merak etmeyin. Sudenaz. E, şöyle içinde kurbağacık var denilen içecekten aldım.
Onun gibi aileleri tarafından reddedilen maymunların hepsi zıttı için birbirleriyle
Annem biraz içmiş ama <laughs> ben ilk defa deniyorum. Şarj doluyor şu an, o yüzden bu sesler var. Açıp deneyeceğim şimdi.
dev köpek kuşları yemek için değil.
Çok güzel kokuyor, şaka mı?
Onlar siyah ve başlarında da merhametsiz bir rüzgar var.
Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Yani tavsiye ederim.
Eğer reddedilirse hayatta kalma şansı kazanır.
Ayazlı'ya giderken BİM'de ananaslısını kesinlikle alın. Şöyle göstereyim. Markası Jus.
Bir çadır edinme girişimi hiç de iyi başlamadı.
Jus.
Düşük rütbeli grup üyeleri onu tepedeki yerleri için bir tehdit olarak gördü.
Koklayın. Güzel koktuğunu biliyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, internete bakabilirsiniz. Ben D J'lik yaptım kendim olarak.
Kısa sürede tırmanmaya.
Instagram.
Tek başına tam on iki saat taşıması gerek.
Çok güzel görünüyor.
Hem de bu havada. Bu çok uzun ve soğuk bir
Bir dakika, şu kapağını döküp size göstermek.
Ama bulutlar toplanıp toprağı yumuşatarak sıcaklığın aşırı derecede düşmesini önlüyor. Bu küçük erkek için bir kurtarıcı. Hiç değilse bir gün için. Eğer baskın erkeği tımarlamasına izin verilirse belki grup içinde kendine bir yer edinir.
Çok ilginç. Yani. Ben kurbağa.
Bir fırsat yakaladı.
Buna kurbağa. Ben kurbağa mı?
Şu an tek başına.
<laughs> Deneyin. Deneyin. Bir de kadife tatlısı almışlar.
Kürkünü temizlemesine izin verildi.
Ben de onu denedim. O da çok güzel.
Bu, gruba kabul edildiğini gösterdi.
Yeni denedim. Onu da ben yedim. Annem yemedi. Aa, çıktı. <laughs> Şöyle göstereyim.
Ufaklık şansını deneyip başarılı olarak hayatını kurtardı.
Kaşığımı alayım. Şöyle. O kadar öyle olmasa da olur aslında. Ha, olsa olur. Olsa olur yerim yani.
Onun da artık sokulacak bir hali.
Çok güzel. Bu da çok güzel. Bağımlı oldum artık, her gün içeceğim.
Ve Himalayalardaki yuvasının inanılmaz soğuğundan kendini koruyabilir. Bu irtifada şartlar çok ağır görünüyor olsa da bu sadece bir başlangıç. Himalayalarda bulunulan yükseklik arttıkça zorluklar da artıyor. En kötü hava durumlarının bazıları burada kaydedilmiştir.
Hmm.
Hızı saatte iki yüz seksen kilometreye ulaşan rüzgarlar. Eksi kırk derecelik soğuk.
Güzel.
Bunlar yeryüzünde bulunan en yüksek soğuklar.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır. Vurmak mı istiyorsun? Vur vur. Tabağı devirmek mi istiyorsun?
Yükseklikleri neredeyse dokuz kilometreye ulaşıyor.
Ben dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım kendimi. <laughs> Size o akımı yaptım ben. Hatta yine mi yapsam diye düşünüyorum ama yapacağım.
Bu dev dağların arasında dünyanın ulaşılması en zor vadilerinden biri yatıyor. O kadar ücra görünüyor ki buraya ulaşmak için haftalarca yürümek gerek.
Bağır. Vurmak mı istiyorsun? Vur. Vur. Tabağı devirmek ben dökerim.
Şaşırtıcı olan burada insanlar var.
Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım kendimi vallahi.
Kuzey Hindistan'da bulunan Tibet.
Ayağım kırıldı la.
Himalayalardaki ulaşılması en dik köylerden biri.
Bana bağırmak mı istiyorsun?
Kış aylarında kar ve buz yolları kaplıyor.
Bağır. Vurmak mı istiyorsun? Vur. Vur.
Ve köyün dünyayla olan bütün bağı kopuyor.
Tabağı devirmek mi istiyorsun? Ben dökerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun?
Kendine yeterli olmak buradaki zorunluluk.
Ben atarım kendimi. Aa!
Hayatta kalmak için tek güvenceleri yaşadıkları hayvan.
Aa!